Ben Mustafa Zengin, Mühendislik İlkeleri ve Tasarımı dersinin sunumunu yapmakla, yapmaktayız. Takım lideri olarak ben Mustafa Zengin, sistem mühendisimiz Çağlayan Şen, donanım mühendisimiz Hakan Erenemek ve yazılım mühendisimiz Melih Efe Ateş olarak görev almakta. Görev dağılımımız nasıl olmakta? Görev dağılımımız takım kaptanı projenin yönetimini yaparak takımın hedeflerine ulaşmasını sağlar. Sistem mühendisimiz projenin tüm bileşenlere uyumlu çalışmasını sağlayan kişidir. Donanım mühendisi ise cihazın fiziksel tasarımını ve işlevselliğini geliştirirken yazılım mühendisimiz akıllı telefon kon- telefon kontrollü cihazın sağlayacak, sağlayacak yazılımını oluşturur. Amaç ve hedeflerimiz. Hedefimiz düşük maliyetli, taşınabilir ve akıllı telefon kontrollü yapılabilecek darbe sinyal üretici cihazını geliştirmektedir. Amaç, na- nanosaniye düzeyinde darbe sinyali üretecek çeşitli uygulamalar için hassas ve taşınabilir bir cihaz sunmakta. Takım çalışmalarımız, e, takımın takım halinde belirli günlerde toplantılar, yap- toplantılar yapıldı ve proje hakkında konuşuldu. Projenin sorunları araştırıldı ve üzerine çözümler düşünüldü. Takımdaki her üye kendi alanında çalışmalar yap- yaptı.
Merhabalar, ben Hakan Erenemek. Bu projede donanım mühendisi olarak görev almaktayım ve bugün size müşteri ihtiyacı ve donanım gereksinimlerini anlatmak üzere buradayım. Müşteri ihtiyacı: nanosaniye darbe genişliğine sahip, düşük maliyetli, akıllı telefon kontrollü, taşınabilir bir darbe sinyali üreticisi tamam tasarlamak. Ana hedeflerimiz dörde ayrılmaktadır. Düşük maliyet, taşınabilirlik, kontrol edebilirlik, bir gigahertz darbe genişliği. Birinci ana hedefimiz düşük maliyetli olması. Ucuz bileşenler kullanmak, minimal devre elemanı ile tasarım yapmak, açık kaynak yazılım ve donanım kullanmak, enerji verimliliği sağlayarak pil maliyetini azaltmak. İkinci ana hedefimiz taşınabilir olması. Kompakt boyutlarda donanım tasarımı, hafif ve dayanıklı malzeme kullanımı, şarj edilebilir pille çalışma, düşük güç tüketimi. Üçüncü ana hedefimiz akıllı telefon tarafından kontrol edebilmesi. Bluetooth veya Wi-Fi modülü entegre etmek, Android, iOS uyumlu kontrol arayüzü gerçekleştirmek, gerçek zamanlı parametre gönderimi ve izleme, kullanıcı dostu mobil uygulama tasarımı. Dördüncü ana hedefimiz nanosaniye darbe genişliğine ulaşması. Hızlı tepki veren lojik devreler kullanmak, zamanlama hassasiyeti yüksek bileşenler seçmek, F P G ve hızlı invertörler kullanarak, gecikme ve gürültü azaltımı sağlamak, darbe genişliği ayarlanabilir tasarım sağlamak. Mühendislik ve pazarlama gereksinimleri, donanım ihtiyaçları. Donanım gereksinimi, darbe sinyal üreticinin doğru ve verimli çalışabilmesi için gerekli olan teknik özellikleri ifade eder. Cihazın işlevsel ve taşınabilir olmasını sağlamak için kritik öneme sahiptir.
Donanım gereksinimleri. Yüksek hızlı işlemciler. Nanosaniye darbe sinyalleri üretebilmek için yüksek hızda işlem yapabilen mikro denetleyiciler ve F P G A'ler gereklidir. Düşük güç tüketimi. Taşınabilirlik için düşük enerji tüketen bileşenler kullanılmalıdır. Kablosuz iletişim modülü. Akıllı telefonla kontrol sağlamak için Bluetooth veya Wi-Fi gibi kablosuz iletişim modülleri gerekir. Tasarım. Taşınabilirlik için küçük ve hafif bileşenler kullanılmalıdır. Isı dağılımı ve soğutma. Yüksek hızda çalışan bileşenlerin aşırı ısınmasını engellemek için uygun soğutma çözümleri gerekir.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağlayan Şen. Projemizde sistem mühendisi olarak görev almaktayım. Bugün size yazılım gereksinimleri ve pazarlama gereksinimleri konularını anlatacağım. Yazılım gereksinimleri, darbe sinyal üreticisinin doğru bir şekilde kontrol edilebilmesi ve işlevselliğinin sağlanabilmesi için gerekli özelliklerdir. Cihazın kullanıcılar tarafından etkin ve verimli bir şekilde kullanılabilmesi için gereklidir. İlk olarak bir mobil uygulama yapılması lazım. Akıllı telefon üzerinden cihazın kontrol edilebilmesi için bir mobil uygulama gereklidir. Kablosuz iletişim, Bluetooth veya Wi-Fi gibi iletişim araçlarının düzgün çalışabilmesi için uygun yazılım entegrasyonu gereklidir. Bu özelliğin en iyi bir şekilde, en iyi şekilde çalışması için akıllı telefon ve cihaz arasındaki iletişimde düşük gecikme süreleri hedeflenmelidir. E, yaptığımız mobil, mobil uygulama için bir kullanıcı arayüzü tasarlamamız lazım. Bu kullanıcı arayüzünün kullanıcıların cihazı kolayca kontrol edebilmesi için basit, anlaşılır ve etkili bir kullanıcı arayüzü tasarımı olmalıdır. Bu şekilde yediden yetmişe herkes kolay bir şekilde uygulamaya, uygulamadan işlerini halledebilir. Düşük güç tüketimi, mobil uygulama ve donanım arasındaki etkileşimde düşük güç tüketimi sağlamak için yazılımda optimizasyon yapılmalıdır. Pazarlama gereksinimleri. Pazarlama gereksinimleri hedef kitleye ulaşmak, cihazın farkındalığını arttırmak ve rekabetçi bir piyasada başarılı olmak için gerekli olan stratejileri kapsar. Bu stratejiler sayesinde ürünün piyasada öne çıkması ve muadilleriyle rekabete girmesi sağlanır. Bu stratejilerden bazılarını örnek verecek olursak, e, muadillere göre daha uygun üretim ve satış maliyeti hedeflemesi, kullanıcıların güvenini kazanmak için güvenilir ve emniyetli bir kullanım sunmak ve e, yediden yetmişe herkesin kullanabilmesi için basit ve kolay bir kullanım sunmaktır. Sunumumuz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.